Arkadaşlar susalım, Arine sürpriz yapalım, tamam mı? Basket potası aldım, en sevdiği ve bunu çok istemişti. Şimdi ben basket potasını götürüyorum kendisine. Anneciğim neredesin? Arin, boyama mı yapıyorsun anneciğim?
Hı hı.
Ben sana bir hediye aldım.
Hadi.
Ne aldım biliyor musun?
Hı hı.
Tahmin et.
Basket topu.
Basket topu, topu değil, başka.
Hı.
Ne aldın anneciğim? Söyle hadi. Bekliyorum sabırsızlıkla.
He. Basket topu.
Evet, basket potası ve basket topu aldım sana. Hadi anneciğim açalım beraber.
Arkası da.
Evet, beraber açalım. Arkadaşlar benim kızımın boncuğunu görmeyenler şimdi görecek boncuğu. Nerede anneciğim boncukların?
Burada.
Burada bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Çıkmayan boncuklardan. Bakın. Çok güzel bir boncuk. Bakın çok güzel olmuş değil mi saçları? Ama saçlarını biraz dağıtmış anneciğim.
Bak.
Evet, bakalım topuna çok merak ediyorum. Çok güzel. Bak. Aa, topu da bayağı kaliteli arkadaşlar. Bu da basket potasını takmak için. Çok güzel. Bayıldım, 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 bayıldım. Çok güzelmiş anneciğim.
Önce bunu şey yapacağım.
Evet, o fileyi takmamız lazım ki böyle basket yapacağız.
Anne taksana bir.
Takayım mı?
Evet.
Bence sen tak.
Hayır ben takamıyorum. Nerede?
Sen takamıyor musun?
Hayır.
Takamıyorsun. Tamam gel. İlk önce bir düzeltelim anneciğim. Bak buradan takıyorsun. Buradan buralara takıyorsun. Gördün mü? Tut anneciğim alttan. Şöyle tut. Tut anneciğim buradan.
Oy.
Bunlardan böyle takıyorsun ucuna.
Hmm.
Sen takabilir misin? Ben şu an takamıyorum. Bir yandan kamerayı tutuyorum. Bir yandan çekim yapıyorum anneciğim. Sen tak istersen.
Babam tak.
<clears throat>
Baba!
Baba bize yardım eder misin?
Bunu tak.
Gel, gel yardım et bize.
Bunu da tak.
Otur, otur yardım et bize. Hadi.
Ah.
Takabildin mi?
Evet.
Tamam. Bakalım, biz de bakalım. Çok kaliteli bir şeye benziyormuş, gördünüz mü? Bir de bunu bununla mı asacağız yukarı?
Evet, herhangi bir dolaba vesaire tutabiliriz.
Tamam. Aha, arkadaşlar bizim boncuğumuzu göremeyenler şimdi görebilir. İki tarafa da bir boncuk taktık. Boncuk işlemi yaptık, kaynak yaptık. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Eğer güzel olmuşsa like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın videomuzu. Tamam mı anneciğim?
Bakalım oldu mu? Güzel gözüküyor mu? Süper. Arin. Anneciğim. Annem benim. Evet. Bakalım oldu mu? Son bir tane kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Yapıştıralım şimdi. Nereye yapıştıracağım?
Evet, onu da yukarıya takıyoruz. Evet.
Nereye yapıştıracağız şimdi baba?
Şey, kapıya. Kapıya yapıştıracağız anne.
Kapıya mı?
Evet.
Hayır.
Kapıyı kapının üzerine yapıştırıyoruz.
Hı. Basket yapabilecek miyim?
Evet arkadaşlar, bir yandan takmaya devam ediyoruz çocuklar. Çok güzel bir e, basket potası. Sizin de almanızı tavsiye ediyorum. Her yerde bulabilirsiniz. Bayağı kaliteli. Topu da bayağı kaliteli. Değil mi anneciğim?
Evet, bizde de top var böyle.
Evet. Bizimkisi biraz söndü ama değil mi anneciğim?
Evet.
Bu gayet kaliteli gözüküyor.
Evet. Ama burada siyah, siyahlar var.
Evet. Hı hı.
Taşımışlar.
Evet. Olmamış. Boyayamamışlar değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar. Ee, böyle bir beyaz e, bir pota. Beyazlı, mavili, kırmızılı. Abone olmayı unutmayın. Bize like atmayı da unutmayın.
Bakın dur.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda basket topu oynayacağız beraber Arin'le. İzlemeye devam edin.